Şu 6 kişi affa veya şefaate uğramazsa sorgusuz sualsiz cehenneme girer. Hadis-i şerifin dördüncüsü, yalanı yüzünden tüccar. Arkadaşlar bu tüccarlar var ya, esnaf. Yani tüccardan maksat ticaret yapan kişiler. Esnaf olur, fabrika sahibi olur. Yalan. Bu yalan batırır. Ocakları batırır, evleri batırır bu yalan. Allah için bu yalandan uzak duralım. Allah için ikaz ediyoruz. Yalanın her türlüsü beladır ya. En büyük 7 günahtan. Bazı rivayetlerde ikincisi namuslu bir kadına ya da namuslu bir erkeğe iftira atmak. İftira nedir? Olmayan bir şey söylemek. Yani işin Türkçesi yalan söylemek. Olmayan bir şey söylemek yalandır ve iftira atmak yalanın bir üst seviyesidir. Bir üst seviyesidir ve yalanı yüzünden tüccar, Allah muhafaza eylesin. Abla şu fiyatı aldım, abi vallahi bu fiyatı aldım. Yapmayın. Allah için yapmayın. Senin orada kazanacağın paradan kâr etmezsin. Kâr etmezsin. İki, haseti yüzünden alim. Eğer ki Rabbim affetmezse sorgusuz sualsiz cehenneme gidecek adamlardan biri. Haseti yüzünden alim. Bu hocalar, bu hacılar, bu alimlerin bu haseti fesatından usandık, bıktık artık. Nedir bu milletin çektiği ya? Ondan sonra bunlar yüzünden aha hacılar böyle, aha hocalar böyle. Yeter artık. Şu kıskançlıktan uzak durun ya. Hasetten uzak durun be kardeşim ya. Ya Allah için yapmayın. Allah'ın adını veriyorum. Sen onu kıskanınca ne oluyor ya? Kendine zarar kardeşim. Keçinin otu yediği gibi senin sevaplarını yiyor haset. Kıskançlık ilk işlenen günah arkadaşlar bakın. İlk işlenen günah kıskançlıktır ya. Evet. Çoğunuz bilmiyorsunuz. İlk hasettir. Niye şeytan ne dedi? O dedi topraktan ben ateşten. Kıskandı, haset etti, çekemedi. Şimdi Türkçesi bu. Haseti yüzünden alim. Baktığın zaman bu memlekette en çok zaten hocalar hocaları kıskanıyor. Evet. Yani bu milletin bakıyorsun sosyal medyalarda, Twitter'da özellikle en çok hakaret edilen, en çok küfür gelen hocalar ehl-i sünnet hocalar. Ben bir tane bozuk hocanın Twitter'da TT olduğunu görmedim. Ha bakıyorsun 2 gündür Twitter'da TT kim? Cübbeli yazmışlar. Cübbeli. Mevzu ne? Giriyorsun içine. Cübbeli diyor ne zaman diyor cemaatin başına geçecek. Bana da sor. Akşama kadar şimdi millet bunu soruyor. Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise sirruhu Rabbim şefaatine nail eylesin amin. Yani akşama kadar sorular görenler cübbeli cemaatin başına ne zaman geçecek? Cübbelinin başa geçecek arkadaşım. Saçma sapan konuşmayın. Böyle bir şey yok.
Şimdi Hasan Efendi Hazretleri vefat etti. Mesajlar, yorumlar Twitter'da sağdan soldan. Cübbeli diyor şimdi başa geçecek değil mi diyor Cübbeli diyor. Arkadaş Cübbeli kadar başınıza taş düşsün be, amin ya. Ya kaç defa sohbetlerinde söyledi, ben dedi Mahmud Efendi Hazretlerimize bir bağlı bir mürit olarak öleceğim dedi. Ya hala niye kurcalıyorsunuz? Ama derdiniz belli. Haset, fesat, haset, fesat. Dikkat! Ya sen ne işin var? Sen işine bak ya. Bu kıskançlıktan yani baktığın zaman ehl-i sünnet hocaların üzerine oynanan bu kıskançlık oyunları niye? O çok seviliyor. Onun çok taraftarı var. Onun çok peşine giden var. E sen de adam ol. Senin de peşine gelen olsun. Senin de peşine gelen olsun. Allah Allah. Ya arkadaşım nedir bu haset? Nedir fesat? Bak ne diyor? Şu altı kişi affa veya şefaate uğramazsa sorgusuz sualsiz cehenneme girecek. Bunlardan biri haseti yüzünden alim. Yani Cübbeli Ahmet Hoca'yı kıskanın. Baktığın zaman kim? Yine hocalar. Sözde hocalar. Ya arkadaşım işine baksana sen ya. Oku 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 oku. Medresede icazet al. Arapça bilmem ne. Kur'an hafızı kurra. Bilmem ne olmuş. Aman ya Rabbi falanca hoca şöyle filan. Ya arkadaşım işine bak ya. İşine bak. Sen işine bak ki Allah Celle Celaluhu seni yükseltsin. Seni yüceltsin, sevenlerin artsın. Biz sevenlerimiz arasında iş yapmayacağız. Ama biz Allah için bir iş yaparsak otomatikman sevenlerimiz artacak. Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruhu ne buyurdu? Dedi ki Cübbeli Ahmet hocamıza, senin dedi müşterin çok olacak. Müşteriden maksat nedir? Cemaatin bol olacak dedi. Dua aldı. Ama sen baktığın zaman bu niye böyle? Bu niye şöyle? Ya arkadaşım yapma! Allah Allah! Niye bunu yapıyoruz? Niye bunu yapıyoruz? Lütfen dikkat edelim. Dikkatli olalım. Dikkatli konuşalım. Ağzımızdan çıkan laflara dikkat edelim. Yoksa hasetin yüzünden cehennemin dibine girersin. Girersin, ben sana net konuşuyorum. Ben Allah için ikaz ediyorum. Bu hasetten, fesattan vazgeçmemiz lazım. Rabbim Celle Celaluhu hasetin her türlüsünden bizi muhafaza eylesin. Haset, kıskançlık bize göre değil. Ve altıncısı hasisli yani cimriliği yüzünden zengin. Arkadaşlar cimriliği yüzünden zengin. Rabbim Celle Celaluhu yani zenginin de hayırlısını versin. Yani adam zengin olup cimri olacağına hiç zengin olmasın daha iyi. Niye hiç zengin olmasın? Çünkü zengin olup cimri olan maalesef ama maalesef gideceği yer cehennem. Ben söylemiyorum, hadis-i şerif okuyorum.
Sen Rabbim sana Celle Celaluhu bak. Hatta hadis-i şeriflerden geçer. Zenginsen mesela diyorum ki zenginsen cübbe kaç para normalde? Şu 1000 lira diyelim. Sen zenginsen 5000 liralık giyeceksin. Çünkü Allah Celle Celaluhu sana zenginlik vermiş. O verdiği zenginliği, hazineyi senin üzerine görmek istiyor. İyi anlamak lazım burayı. İmam-ı Azam'ın namazlık cübbesi 1000 dinar. 1000 dinar ne demek ya? 1000 dinar. En pahalısı niye? Zengin İmam-ı Azam. Sen Allah Celle Celaluhu'nun sana verdiği nimeti gizlemeye çalışırsan, saklamaya çalışırsan, aman ya Rabbel Alemin. Ben Allah için uyarıyorum. Allah için ikaz ediyorum. Sen bu parayı gömersen, istifçilik yaparsan cehennemden çıkamazsın. Müslümansan günah kadar yansın. Peki ne işin var abi? Müslüman adamın her zaman söylüyorum, cehennemde ne işi var? Sen Allah için dağıt ya. Ölür müsün? Ölmezsin kardeşim. Ölmeyeceğin için sen de bir güzelce devam et, dağıt. Bol bol dağıt. Sen dağıttıkça Allah'ın izniyle daha da zenginleşeceksin. Adama sordular, dediler nasıl zengin oldun? Hepinizin bildiği şey. Dedi Allah'la yarıştım. Tövbe haşa nasıl konuşuyorsun dedi ya. Dedi ben dedi fakire verdim, Allah bana verdi. Ben fakire verdim, Allah verdi. Ben fakire verdim, Allah bana verdi. Dedi ki Allah kazandı. Allah kazandığı için ben de zengin oldum. Bitiremedim, başaramadım. Başaramadım çünkü Rabbim zenginlerin zengini. Ben mesela 1 milyon TL misal şu anda, çünkü zengin adam. 1 milyon veriyorum, Allah bana 10 milyon veriyor. 10 milyon nasıl bitireceksin? Bitirsem bile Allah 100 milyon veriyor. Sen ver, cimrilik etme. Cimrilik edersen Allah muhafaza eylesin. Cehenneme girersin, sıkıntı çekersin. Rabbin sana zaten bir nimet vermiş. Bu nimeti Allah muhafaza eylesin. Kaybetmemek lazım. Rabbim Celle Celaluhu bizleri razı olduğu kullarından eylesin. Rabbim Celle Celaluhu bizi hasetten, pislikten, her türlü kötülükten muhafaza eylesin kıymetli kardeşlerim.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.